Bu en ihtiraslı, en heyecan verici, her şeyin üzerinde gelen en büyük tarihi amacı olan barış sürecine tek bir kuruş kaynak ayrılmamış durumda. Biz barıştan sonuna kadar yanayız. Bu yolda hedefe yürümek için sonuna kadar varız. Ama bu amaç için tek kör kuruş ayırmayı düşünmemiş olan bu bütçeye bizden nasıl olumlu oy vermemiz beklenebilir? Bakın Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yirmi dokuz Kasım'da, şunun şurasında bir ay bile olmadı, neler dedi? Terörsüz Türkiye sürecini inşallah tüm bölgenin kaderini değiştirecek bu stratejik hamlenin kimleri nasıl rahatsız ettiğinin farkındayız. Bu sefer muvaffak olamayacaksınız. Allah'ın yardımıyla inşallah bu sefer başaracağız. Hep birlikte başaracağız dedi. Ve devam etti. Suriye'de on Mart mutabakatının hayata geçirilmesinin bölgenin geleceğini yakından ilgilendiğini belirterek şöyle devam etti. Mutabakatın öngördüğü hedeflere ulaşması Suriye için en hayırlı netice olacaktır. Suriye hakkında birçok odağın planları olabilir, hayalleri olabilir. Tuzak kuranların oyunlarını bu mutabakatın hayata geçmesi bozacaktır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu sözlerinin her harfine katılıyorum. Suriye hakkında birçok odağın planları olabilir, hayalleri olabilir diyor. Çok doğru. Bunların başında, tuzak kuranların başında İsrail geliyor. İki yıl içinde çocuk, kadın demeden yetmiş bin Filistin'in canını alan, kanına giren soykırımcı İsrail'in geldiğine kuşku yok. Peki ne zaman söyledi Sayın Cumhurbaşkanı bu sözleri? on üç Aralık günü. Yani bir hafta bile olmadı. Ve aradan daha bir hafta geçmeden bakın dün Anadolu Ajansı nasıl bir haber yaptı. Haberin bir bölümünü okuyorum. Suriye'de S D G adını kullanan terör örgütü P K K Y P G'nin durumuna ve Suriye'ye entegrasyon sürecine ilişkin Fidan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ı kastediyor, şunları kaydetti. Tekrar askeri yollara başvurmak istemiyoruz. Ancak S D G ilgili aktörlerin sabrının tükenmekte olduğunu anlamalıdır. Şimdi bu dil, bu aynı konuda Recep Tayyip Erdoğan'ın kullandığı dil mi? Bu tehdit dili, bu Türkiye'deki süreci zehirleyecek dil. Bu dille mi Türkiye'deki süreci başarıyla yönetecek, bin yıllık bahsettiğiniz Kürt-Türk kardeşliğini pekiştireceksiniz? Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrıda bulunuyorum. Dışişleri Bakanınıza ayar verin.
Sayın Dışişleri Bakanı'nın kullandığı dil, yaptığı imalar, üstü kapalı tehditler Türkiye'de ve Suriye'de her yerde milyonlarca Kürdün kalbini kırıyor ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hep beraber yazmaya başlayacağız dediği destanın yazılmasını imkansız hale getiriyor. Sayın milletvekilleri, dikkatinize getirmek istediğim bir önemli husus var. Bazı bilgilere sahip olursanız olan biteni ve Suriye'de olması gerekenleri daha iyi anlayabilirsiniz kanısındayım. S D G on Mart mutabakatının muhatabı değildir, imzacısıdır. Altında iki imza var. Birinde Ahmet El Şara yazıyor, diğerinde Mazlum Abdi. Birinin sıfatı Suriye Geçici Cumhurbaşkanı, diğerinin sıfatı Suriye Demokratik Güçleri S D G Başkomutanı. Mazlum Abdi on Mart mutabakatını imzaladığı vakit S D G ne bunun öncesinde ne sonrasında terörist sıfatıyla tanımlanmamıştır, şimdi de değildir. Ama şimdi sıkı durun. Ahmet El Şara'nın örgütü, Şam'da iktidarı elinde bulunduran Heyet Tahrir Şam, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bin iki yüz altmış yedi, bin dokuz yüz seksen dokuz ve iki bin iki yüz elli üç sayılı kararları uyarınca hala terörizm listesinde bulunuyor. iki bin yirmi beşin sonuna geldik. IŞİD ve El-Kaide ile akrabalığı bulunan H T Ş henüz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi terörizm listesinden çıkmış değil. Ahmet El Şara'nın kendisi ancak bir buçuk ay önce altı Kasım'da çıktı. Türkiye bütün kurumlarıyla aylardır bu yapıyla düşüp kalkıyor ve de kalkıyor. S D G'yi imzacısı olduğu on Mart mutabakatına uymaya davet ediyor. Ne ilginçtir ki S D G de Şam'daki H T Ş rejimini on Mart mutabakatına uymaya çağırıyor. on Mart mutabakatı ayeti kerime değil, sekiz maddelik bir metin. Ve Şam rejimi bu mutabakatın birinci, ikinci ve beşinci maddelerini bugüne kadar yerine getirmedi. Ankara bu sekiz maddenin sadece dördüncü maddesiyle ilgili Türkiye'den sürekli olarak gelen on Mart mutabakatına uyulması çağrısına konu olan dördüncü madde aynen şöyle diyor. Sınır kapıları, havaalanı ve toprak ve gaz sahaları dahil olmak üzere Kuzeydoğu Suriye'deki bütün sivil ve askeri kurumların Suriye Devleti'ne entegrasyonu. Bu imzalandığı zaman daha ortada Suriye Devleti falan da yoktu, onu da söyleyeyim. Evet, bu sağlanmış değil ama bu konuda taraflar arasında zaman zaman kesintiye uğrasa da bir diyalog var.
Türkiye tehdit dili kullanmak yerine bu diyaloga yardımcı olmalı, hatta başını çekmeli ve Suriyeli hiçbir tarafı İsrail'e doğru itmemelidir. Bu diyalog ve müzakerenin Suriyeli taraflar arası bir uzlaşmayla sonuçlanması, Türkiye'deki sürecin de Kürt-Türk kardeşliği ile tahkim edilmesine ve taçlanmasına yardımcı olacaktır. Çünkü daha önce de bu kürsüden vurguladım, Türkiye Kürtlerini Suriye Kürtlerinden ayıramazsınız. Tarih bir, coğrafya bir, dil bir, din bir, her şey bir. Türkiye ile Suriye arasındaki, Kürtlerin arasındaki sınır bir metre enindeki demiryolu hattından ibarettir ve bu fiktif bir sınırdır. O nedenle Suriye Kürtlerini incitirseniz Türkiye Kürtlerini incitirsiniz, Türkiye Kürtlerini incitirseniz süreci nihayete erdiremezsiniz. Sayın Tayyip Erdoğan'ın ve tabii ki bu sürecin önünü açmakta, hatta başını çekmekte tarihi bir rol oynamış olan Sayın Devlet Bahçeli'nin bu konuda aynı düşüncede olduğundan eminim. Bütün bunlardan ötürü kullanılan dil, ağzımızdan çıkan ve çıkacak her sözcük sürecin selameti için çok ama çok önemli sayın milletvekilleri. Sürecin dilini oluşturamazsak bu sürecin başarısı için olmazsa olmaz şart olan toplumsal rıza ve toplumsal desteği de oluşturamayız. Bu konuda üzülerek söylemeliyim, siz Sayın İktidar Partisi mensupları gereken özen ve çabayı göstermiyorsunuz, göstermediniz. Örneğin bu parlamentonun bedel ödemiş eski bir üyesinin, bir kadının, bir annenin, bir torun sahibi anneannenin, başta ülkemizin Kürt halkının, Kürt kadınlarının çok sevdiği, çok saydığı onuru olan Leyla Zana için iktidar temsilcilerinden bir tepki gelmesini beklerdik. Bursa'da bir grup kendini bilmez ırkçının hakaretlerine karşı en başta öncelikle siz kadın milletvekillerinin bu kürsüden çıkıp iki çift laf etmesini beklerdik. Etmeliydiniz, hala da etmelisiniz. Ben nüfus kütüğü Bursa'daki aile kökeni yedi yüz yıl geriye giden bir insan, nüfus kütüğü Bursa'da olan bir insan olarak Leyla Zana'dan tüm Bursa namına özür diliyorum. Süreç için olmazsa olmaz şart diye toplumsal rıza ve toplumsal desteği hatırlatmışken bir can alıcı noktaya daha değinerek konuşmamı tamamlamak istiyorum. Önceki gün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz son sözleri olarak yeni bir anayasa yapımı gereğinden söz etti.
Yeni anayasa yapılmasını istemek için buna hakkınız olması lazım. Kendi yaptığınız anayasa bile, anayasaya bile uymaz, onu çiğnerseniz yeni anayasa istemeye hakkınız olmaz. Eğer iki bin dörtte değiştirdiğiniz anayasanın doksanıncı maddesinin beşinci fıkrasına uysaydınız, A İ H M kararlarını uygulasaydınız, bugün Selahattin Demirtaş ve birçok insan cezaevinde kalmazdı.
Teşekkür ederiz. Sayın Çandar, ifade ettiğiniz Leyla Zana'yla ilgili meseleye ben buradan sadece tek bir kelimeyle cevap vereceğim. Leyla Zana onurumuzdur. Nokta. Buyurun.
Müsaade ederseniz kürsüde bu konuyla ilgili görüşlerimi arz etmek isterim.
Şimdi böyle bir usul yok Sayın Çelik.
Yok ama bu konunun hassasiyeti kaç gündür devam ediyor.
Evet.
Ee, konunun hassasiyeti açısından önemli olduğunu arz etmek.
Yani bu konu hassas bir konu. Doğru. Buyurun, size e, kürsüden söz hakkı vereyim ve açıklık getirin lütfen. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Efendim, Salı günü